Hulya Avsar e, programda efendim C N N'de ne demiş? Oje sürmediğini söylemiş. Ne derler? Yanlış mı olur bilmiyorum. Am, abdest almadan evvel ev, almadan evden çıkmıyorum. E niye yanlış olsun? Çok güzel söylemişsin Hülya Hanım, değil mi?
Maşallah.
Olur mu öyle şey?
Evet.
Sen gönlün rahat olsun. Ne derler? Yanlış mı olur bilmiyorum. Doğru ama abdest almadan evden çıkmıyorum maşallah. O yüzden de oje sürmüyorum diyor. Hiçbir zaman sürmedim. Oje ile abdest alınmaz. Oje sürmüyorum. En önemli şeyi maneviyat diyor. Maşallah, maşallah, helal olsun. Maşallah. Hayatta en büyük mutluluğu, heyecanı veren öbürleri değil diyor. Bakın, en büyük mutluluğu ve heyecanı veren öbürleri değil. Tutkuda, aşkta, muhabbette her şey Allah'ladır.
Maşallah.
Allah'a duyulur. Allah'a duyduğumuz sevgiden dolayı biz aşkı tadarız. Tutkuyu tadarız. İnşallah. Bütün sevgimiz Allah'a. İnşallah. Bütün aşkımız Allah'a. Bana göre başarı manevi değerlerini her şeye rağmen ayakta tutabilmiş insandır. Maşallah. Bak, manevi değerlerini her şeye rağmen ayakta tutabilmiş insandır. Çevresindeki adamlara, baskıya rağmen, her şeye rağmen dinini e, sabırla ve kararlılıkla yaşayan insandır diyor. Para değil, pul değil, aileyi, sevgiyi, etrafı, dostluğu gerçekten şöhretten de, zenginlikten de öte tutabiliyorsa, e, yani maneviyatı diyor gene de, yani para, pul e, önemli değil diyor. Zenginlikten öte tutabiliyorsa, yaşlandığında etrafında çok insan varsa bence büyük başarı odur hayatta. Yaşlandığında etrafında Hülya Hanım yaşlanmış falan değil ayrıca. Öyle bir şey de yok. Nereden çıkarttın? <laughs> Çok insan varsa, e, az insan da olabilir. Çok insan mecburiyetimiz yok ki.
Evet, inşallah.
Az fakat kaliteli insan olabilir. Yani çoğunluk biz çoğunluk bizi sevecek diye bir konu yok ki. Değil mi? Evet, ama çok güzel üslubunu hoş hale getirmiş, güzel hale getirmiş. Tebrik ediyorum.
Evet.
Bak, sevgim arttı şimdi.
Maşallah.
<laughs> Maşallah.
Muhabbetim arttı yani.
Sizin bir hatırlatmanız olmuştu. Ondan sonra çok büyük değişim göstermiş maşallah.
Evet. Daha önce evet böyle konuşma dedim.
Evet.
Böyle şey yapma yani. Uyardım, anlattım. İnşallah. E, şimdiki çizgi çok güzel olmuş.